Ne unutkanlığı yahu? Bir şey yok. Bu bu kadar.
Gülistan bana bak. Ananın kafa gitti gidecek be çocuğum. Yakında aynada kendi kendine konuşmaya başlayacak. Ha baktınız muhabbet iyi gidiyor. Ses etmeyeceğiniz, bırakacağınız, ne yapacağınız?
Geçen gün de anahtarını evde unuttuydu.
yirmi yaşında da unuturdu kızım. Bu bu kadar.
Bir doktor falan görse, hayır ilacı varsa şimdiden...
Yahu bir şey yok diyorum. Bu bu kadar.
Ay ne çektin be Gülistan?
Yine ne çektim ya?
Çekmenin zirvesine ulaştın be kızım. Kocan desen kötürüm, oğlan desen bir tuhaf. Anan desen kafa gitmiş, baban desen gözü dışarıda.
Bir dakika ya. Niye oğlan bir tuhaf oluyor ya?
Ha gerisi doğru yani. Benim gözüm dışarıda öyle mi? Yazık be. Ayıp ya. Vallahi ayıp be.
Yok babacığım olur mu?
Hadi ya.
Aşk olsun.
Bırak ya.
Lütfen ama baba...
Ay hak etti be Gülistan. Ne döverdi seni akşam eve geç gelince.
Ya bir kere oldu. O da hakikaten hava kararmıştı diye.
Dövecek tabii, ne yapacak?
Annem de hafif unutkanlık gördü doktor. Hafızayı güçlendirmek için bol bol bulmaca çözsün dedi. Değil mi? Hadi anneciğim, hadi.
Hiç de sevmem.
Anneanne ya ne olacak bir tane yerine de bu yerine de
Anne Allah'ını seversen ya. Şuradan birkaç bir şey çözeceksin ya. Bak yaparsın ya. Bak yaparsın
Güçlendirmek için bak
bu bir
ya.
her şey anneciğim
de ya.
Saçmalama ya. Şurada iki tane şey yazabileceksin.
güçlendirmek için bak her şeyi çözeceksin sonra.
Ne olacak? E bak ne olacak yani?
Lütfen.
Mısır'da güneş tanrısı iki harf.
Ra.
Ne işime yarayacaksa sanki karşılaşınca ismiyle hitap edeceğim. Sarhoş nidası.
Uhu!
Sığmadı.
Nara ya nara.
Tartışmalı soru herkese göre değişir.
Argo'da para.
Mangır.
Babamın uzmanlık alanından geldi.
Sodyumun simgesi.
Üf, anne ama biraz da kendin çöz ya.
Çocuğum sodyumu bilmiyorum ki simgesini bileceğim. Ay bunu aldım.
Sodyum tuz anneciğim tuz.
E niye tuz diye sormuyorlar? Niye zora koşuyorlar beni bu yaştan sonra? Tuz da sığmıyor. Ay yapmayacağım ben bunu. Bir tek resimdeki sanatçıyı biliyorum.
Kim?
Deniz Alsancak. Ama o da sığmıyor. Sade Deniz yazacağım.
Anne bu çeliğin kadın kılığına girmiş hali ya.
Deniz o ayol. Ver bakayım. Aa, o ayol işte.
Ay bayılacağım ya.
<laughs> Çok komik. Allah Allah, kadıncağızın gözü görmüyor. Ne yapsın ya? Anne Çelik o, Çelik.
Hangi çelik?
İzel Çelik Ercan.
Sığmıyor çocuğum o buraya. Tek kelime olacak. Deniz bu. Deniz. Heh, oldu. Ay, <laughs> işte hep böyle sorsalar.
Kızım bu bu kadar.
Hırs yapmış sabah sabah dört tane bulmaca çözmüş ya. Ansiklopediler, sözlükler falan çıkmış hep.
Allah Allah. Otur yalnız profesör. Bulmaca işinde biraz yavaşla.
Klasik müzikte yavaş ritim piyano.
<laughs> Aferin.
Anneciğim Selahattin'in ayağı ağrıyor muymuş?
Yok, eski dilde ayak pa.
Ah! <laughs> Bak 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 neler biliyor ya.
Ee, Servetim bir su versene.
Yaşamsal sıvımız ap.
Evet. E ama içmeyince ne işe yarar ki?
Aa, dur ayol.
Anne?
Gülistan, pantolonlara iki çizgi mi, dört çizgi mi, altı çizgi mi yapıyorduk?
İki çizgi tabii ki anne ya.
Eline mi, boyuna mı?
Ay demans hemen başladı be yazık. Servet ben kimim?
Vasfiye, Vasfiye. <laughs> Eski dilde nitelikli, özellikli. Gülistan, ütüyü sen yap, ben bulmaca çözeceğim.
Vasfiye teyze, annemin hani eskiden çok altın bileziği vardı da hani babam bir gün hepsini aldı da değil mi? Neydi o?
Hah bana bunlarla gelin be. Bu Servet'in koluna buradan buraya doluydu. Şehmuz Bey bir gün geldi. Ne dedi orada Servet? Kız ne dedi orada Servet?
Ha, ne dedi?
Altın bileziklere ne dedi?
Altının simgesi A U.
Ah! Hop gitti kafa. Hadi arkasından el sallayalım Gülistan.
Hadi.
İnternette çok karışık yok ki.
Ee, Mısır'daki şehir devletlerinin adı.
Nom.
Nom.
Nom. Olabilir mi?
Bravo. Hadi bir çay iç bakalım.
Pardon. E, renklerle beyazlar birbirine değmeden asılmaz mı renkler birbirine karışmasın diye?
Öyle mi? Bilmem.
O kırmızılar özellikle de beyazları boyar ya, hani karışık renk olur.
Kırmızı al, karışık renk ala. Neler biliyorum.
Alo. Alo. Ses gidiyor.
Niye?
Ya pili bitiyor galiba. Aa, yeni pil takmıştır değil mi? Alo. Alo. Yok, gitti.
Anneciğim eve kapanmasın diyerekten reisçim. Anneciğim, burası neresi?
Bizim şirket kızım.
Kız şirket şirket dediğiniz yer burası mı giyinme odası gibi? Ay ne çektiniz be?
Niye? Beğenemedin mi?
Nesini beğeneyim oğlum? Şirket diyeceğim el kadar yer. Dükkan diyeceğim ev vitrin yok. Sempatik diyeceğim sen orada öyle vicdan azabı gibi durdukça o da olmayacak. E ne yapacağım?
Ha sen beni sempatik bulmadın. Bu şirkette her şey benden geçiyor. Senin haberin var mı?
O zaman fonksiyonel diyeceğim, geçeceğim mecbur.
Ay!
Ay!
Ne oldu anne?
Örgü örmeyi unuttum. Bunu buradan mı sokuyorduk? Bunu nereden çıkarıyorduk?
Kız alın şunun elinden örgü öreceğim diye neresine ne sokacak kim bilir. Ay yazık be.
Ee, anneciğim, burası neresi e, semt olaraktan?
İstanbul'da bir semt. Rami.
O çok ters orası ya.
Anneciğim bak burası, yani Cihangir burası değil mi?
Cihan, eski dilde dünya.
Mısır'da güneş tanrısı.
Ra!
Aa!
Ya ne yapıyorsun Vasiye teyze ya?
Kız çap çup cevap veriyor, çok hoşuma gitti. Ben de sorayım dedim Gülistan.
Anneciğim, anneciğim sakin. Şimdi bizim komşularımızı say bakalım bize. Hadi bakalım ha. E, yan komşudan başlayalım. E, Şeyden mavi gözlü olanından, Rıza'nınkinden başla. Adı neydi?
Resimdeki sanatçı.
Olur mu anneciğim? Hani bizim komşumuz oluyor. Hani uzun saçlı, uzun boylu.
Çelik!
Hadi hastaneye.
Hadi, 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 hadi.
Hadi doktora. Haydi, haydi, hadi. Herhangi bir demans yokmuş.
Ee?
İşte belli bir kapasitesi var dedi doktor. Bulmacayla yüklenince yeni bilgileri oraya koymuş. Eski bilgileri de yer açmak için silmiş beyin.
Ha, yani annemin remi azmış.
Ee, eski modeller.
Ee, ne yapacağız?
Ee, şimdi eski bilgileri yeni yöntemle hatırlatacakmışız. Şöyle.
Anne, gömlek ütüsünde bir vazgeçilmez. Aynı zamanda bir içeceğin eş seslisi. Dört harfli.
Kola ayol kola.
Heh, aferin. Böyle.
Dedim ben bu bu kadar.
Hadi iyi akşamlar.
Haydi görüşürüz, iyi akşamlar. Oğluşum, neredesin sen? Göremedim ben seni. Orçun. Oğlum. Ne oldu yavrum sana? Kim yaptı bunu evladım sana yavrum? Yavrum.
Eşek tıraşı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var.